Yepyeni bir Antrenör videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi diğer hesabımdayım. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynuyoruz zaten bu hesaptan. Direkt ilk rakibimizi bulalım. Maalesef gene Kıvılcım var destede. Buna yapabilecek bir şey yok. Evet, karşımızdaki oyuncunun dünyada 800'üncülük gibi bir derecesi var. Çok büyük bir derece değil ama en azından maç çekişmeli olur. Kıvılcımı da direkt böyle harcamak istemiyorum. Binici destesine benzettim böyle iskeletleri atışından ama bekleyelim gene de bir bakalım. Bu sefer de biz oynamayarak sanki şerefsizlik yapıyormuşuz gibi. Şöyle minyonlarla bir çıkalım. Tamam. Ya balon destesi ya mezarlık destesi ya da en fazla kraliyet devi olabilir. Başka bir ihtimal yok şu anlık. İnşallah balon değildir ya. Bu aralar balondan çok çektim. Mezarlık destesiymiş galiba. Yıldırım var mıdır acaba? Eyvah. İyi lan. Özellik. Tamam. Hadi lan bir tane vur lan. Vur artık. Çok güzel. Bir an dedim bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum böyle gene vurmayacak dedim de. Şükür. Artık böyle kıvılcım vurunca heyecanlanıyorum. Şu oyunda hiçbir şeyden keyif almıyorum. Kıvılcımın vurması beni heyecanlandırıyor. Evet. Rakibin yalnız eline biraz erken verdik. Gerçi erken sevinmeyelim şu anlık da. Anka kuşu olduğuna göre kraliyet devi olabilir ama köprüden doğrudan şey basması beni mezarla şüphelendirdi. Şövalye bastı yani böyle bir mezarlık hata geliyormuş gibi hissettim orada ama öyle bir şey tabii yaşanmadı şu an. Maşallah maşallah bravo diyelim. Rakibin de aptal olanı, rakibin de aptal olanı. Sen dünya derecesi yapıyorsan ben Muhammed Light'ım. Onu şöyle bir ittirsek özelliği belki yetiştiremez derken yok. Kafir zeki çıktı. Tövbe estağfurullah neyse. O bombacı onu öldürür sanki arkadakini ama güzel. Tamam. Öfkemiz var. Hiç sıkıntı yok. Atalım şöyle. Eyvah. Boku yedik. Dondurma atma şerefsiz. Yapma diyorum. Alev topum döndü ama 2000'e kadar indirmez inşallah. Yo yo bir şey yapamazsın sen. Dondurma basıp da böyle oyuncuyum diye geçinme. Dondurma oynayan adama böyle saygım yok. Şimdi tamam bize dev goblin oynuyoruz ama arkadaşlar dondurma da iyice böyle hani zulüm gibi bir kart benim için ya, bilmiyorum. Onları dev goblin'e çekebilirim. Yapalım şöyle. Tamam şöyle bir de bombacı atsam. Dondurmaya şu an hazırlıklıyız gene de. Çok güzel. Tamam. İkinci kuleni de alayım, sen akıllanacaksın. Bir daha dondurma basmayacaksın derken 10 saniye kalmış ayası. Sağ tarafı şu an salabilirim aslında ama süre yetmeyecek arkadaşlar.
Eyvah. Tamam olsun. Kıvılcım'ın ilk defa şerefsizlik yapamadığı bir maç. Yapmadığı değil herhalde, yapma fırsatı bulamadı, yoksa yapardı. Tamam, ilk maçımızı aldık. Güzel. Laf atmayalım şuna. İyi çalışmaya devam etsin. Ben bu şekilde memnunum. Şu anda yerelde ilk 80'de falanız tahminen. Yok, diğer hesapta 80'deyiz. Bunda herhalde ilk 100'deyiz. Bu hesapta zaten çok ileri kasabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü sadece bir deste var. Diğer hesaptan hem köstebek destesi hem kraliyet devi destesi var. O yüzden diğer hesaptan sıralama deneyeceğim. Ama bu hesaptan da 2200 falan herhalde yaparız yani. Ya bu sezon evrimli çarpma... Eyvah. Vur artık, tamam. Bu sezon evrimli çarpma falan da metaya girdiği için Kıvılcım metası tamamen bitti. Yani benden başka oynayan yerelde olsun küreselde olsun hiçbir insan yok. Şöyle sağdan çıkacağım ya. Sağdan çıkacağım, sola her türlü tutarız gibi geliyor şu anlık, bakalım bir. <clears throat> Ah, şu an minyonlar elimde olacaktı. İhtiyaç yok gerçi de çok rahat bir savunma yapardım soldan. En azından mini PK'mı da piç edemezdi. Şu an edecek mesela. O öfke bir işe yaramayacak. Olsun, en azından bir tane ona vurması da iyi oldu ya. Şimdilik sadece bir minyonlar atsam. Tamam. Evrimli bombacı orayı temizler. Evrimli şövalye dönsün diye savunmayı şu anda kuralım. Adam hasar döndü ama yapacağımız şu an... Ya, konuşamıyorum. Yapabileceğimiz şu an bir şey yok tabii ki. Ana kuleyi de açtırdık. Bu hiç hoş olmadı yalnız. Tamam, şöyle dev goblini daha bu taraftan kullanacağım. Yarasa basar mı? Tamam, güzel. O dev goblin oraya hasar... Hadi mini PK bir tane vuracak gibisin. Olmadı. Olsun, en azından hasar önüne geçtik bir taraftan. Şunu erken gebertelim. Vallahi ben bombacı atacağım bu. Bir kahpelik bu sefer bekliyorum. Bir çarpması matması. Eyvah, bombacıya bak. Gerçi bombacıya sataşmayacağım. 3 gündür falan çok iyi çalışıyor. Bombacı sağlam kart. <clears throat> Tamam, şöyle bir şey yapalım şunu. Orada konuşamadım ama anladınız siz. Bir de bu şuradan dev goblin'e çıkalım. Tamam. Ah bu dev goblin orada. Şunu sadece önünü kesmem yeterli benim için. Öfkeyi nedense sadece atakta harcamak istiyorum. Dev goblin atağında öfke çok iş yapabiliyor bazen ya. Kıvılcıma çıkalım arkadan. Bu sefer biraz sağlam gelecek gibi ama ya.
Tamam, harcayalım şu öfkeyi. Ulan bombacı. Kaleye vurdu sandım ya. Öfke dön artık. Eyvah, öfke dönmemiş. Özellik basabilir. Onu şu şekilde bertaraf edelim. Tamam. Çok hasar yedik be. Hasarda hala öndeyiz ama orospu çocuğu havan maalesef izin vermiyor bazı şeylere. Şöyle ben alev topumu atayım. Onu 50 saat koruyabileceğini düşünüyorum ama hiç adam da zeki değil yani. Evet, evet. Şöyle bombacıyla çıkalım. Birkaç defa bastım. Minyonlar da atalım. İnterneti kopmuş olamaz değil mi? Hiçbir şey atmıyor. 10 iksir şu an çünkü. Hadi internetin kopmuş olsa ya. Evet arkadaşlar, kafirin internetini kopardık. Gerçekten çok güzel. Evet. Çok çekişmeli olacaktı son bir dakika. Hiç riske girmeden bitirdik. Güzel. Gerçi adam buraya kadar iyi oynadı. İyi oynadı diyeyim. Onu görmüyordur bile ama biz diyelim gene de. Artık son maçımıza da geçelim. Bir an bunun da sıralaması var zannettim. Tamam, yokmuş. Güzel. Evrimli bombacı arkadaşlar açık ara bence en iyi çalışan evrim. Yani evrimli şövalye de iyi ama adam evrimli çarpma kullanıyor. Çünkü bu bizde evrimli kıvılcım olmasından dolayı kaynaklanan bir şey olsun. Ona yapacak bir şey yok. Bir de barbar da herhalde evrimlidir. Gene çok tatlı bir eşleşme. Saat 3:50 olmuş herhalde. Supercell bugün şey böyle oruç tutuyor demek ki bu saatte neden uyumayıp uğraşıyorlarsa ama vardır bir bildikleri. O barbarları şöyle bir tur attıralım. Yani Kıvılcım'ın orada zaten işe yarayacağı aslında çok bir pozisyon yoktu. Ben minyonları değil de mini Pekka'yı tercih edeceğim burada. Bir de bombacıyı atsak. Çok güzel. Kaleye de bir tane vurdu. Arkadaki cadıyı da temizledi. Eyvah be. Tamam. Tamam. Savunmayı çok güzel yaptık. Efsane bir atak yaptık. Çok güzeldi. Çok güzel. Birazcık kışkırtalım böyle şey yapsın. Sinirlenip oynayamasın. Şu artistlik yapma. Artistlik yapma. Tokmağı kafana yalnız koydum mu? Oturturum. Evet. Güzel. Gayet iyi. Şövalye evrimi dönsün bir yandan. Şövalyeyle çıkalım şöyle. Ya golemciler bu arada hasar yiyip sonrasında o hasarı telafi edebiliyorlar tabii ama en azından bizim için güzel bir özgüvenli bir başlangıç oldu.
Yoksa maçı kazanmış gibi triplere girmeye tabii gerek yok şu an için. Daha erken. O da mı var? Evet arkadaşlar, işte paket çok sıkıntı bir kart. Yani nefret ediyorum şundan. Çok iksir harcadı ve golem oynadığı için yakın temas... Ay, bunu unuttuk biz. Evet, bunu unuttuk. Bunu unuttuk. Tamam, 6 iksire bir savunma yapalım şöyle. Bir de alev topu atalım. Yani güzel olmadı bu. Şöyle bilerek minyonlarla çıkacağım. Alev topunu adam tahmin etti bu arada. Yapma orospu çocuğu, yapma yapma yapma. Eyvah. Sikecek belamızı belli oldu. Tamam, şöyle bir kurtaralım şu anlık durumu da. Hala alev topu. Lan atma kafir, atma. Dur değil, dur diyorum sana. Bilerek kıvılcımla çıkacağım hem bir golem hata yapmasını istemediğim için ama hiç siklemiyor. Geliyor gene. Eyvah. Orospu çocuğu, duracaksın. Duracaksın. Sana dur dediğim zaman bunu emir gibi algılayıp da duracaksın bir de, evet. Tamam, o bitti oyun. Vuracaksın mı Kıvılcım? Maşallah senin o vuruşuna kurban oklar atıp bitirdi orospu çocuğu. Evet. Kıvılcım adam yerine koymadı bile zaten. Bu yüzden kazandı. Şöyle yapalım, bir de bombacı deneyelim zaten. O emoji atma, yurdunu sikerim. Senin o küçük yurdunu sikerim. Yo yo, 20 değil 40 galibiyet alsan oyuncu değilsin aslında. Son rakibimizi de bulduk. Bir an Ayhan diye okudum artık, nasıl okuyabildiysem. Karşımızdaki rakip Endonezyalı. Şöyle mini PK ile arkadan bir çıkalım. Şu var ya, en sevmediğim başlangıç şöyle bir şey bölerek arkadan çıkmaları ama tabii normal bir başlangıç. Yok ya. Hadi lan mini PK. Hadi lan. Çok güzel be. Başlangıcın tatlılığına bak. Sol tarafı bilerek bıraktım arkadaşlar. Sağ taraftan bir şeyler denemek için. Yapma bunu. Tamam, şöyle yapalım. İlk defa mini PK ile bir başlangıç yapıp çok güzel bir sonuç elde ettik. Tamam bombacı, bir tane daha vur. Çok güzel. Tekrar mini PK atayım, adam bir korksun. Bu sefer daha dikkatli savunma yapsın. Tamam, şöyle bir şövalye atalım. Da şövalyeyi biraz geç mi attık? Evet. Şövalyeyi biraz geç attık.
Tamam, şöyle yapalım. Şuradan bir bombacıyla onun arka tarafını da temizleriz. Tamam. Bir tane daha vursun. Şimdi kule canlarını eşliyoruz şu anda. Muhafız evrimi çok sıkıntı benim için ama kıvılcım olduğu için yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bu sezon kesinlikle arkadaşlar Kıvılcım Dev Goblin destesi oynamayın. Metadan en düştüğü zaman yani şu anlar. Artık hiç öyle çalıştığı bir zaman olmayacak. Öfke basmadım ama bir tane daha vur. Tamam. Ben bunu okey. Güzel. Bunda şey nasıl yok acaba? Domuzcuklar varmış gibi duruyor ama. Orospu tövbe estağfurullah, neyse. Şimdiye kadar neyi bekledin atmak için? Şöyle bilerek ortalığı basıyorum muhafız atar diye ama neden bu kadar gecikiyor bu ya? Tamam, şöyle yapalım. Eyvah eyvah. Tamam, savunmamızı kurduk şu anlık en azından. Şöyle atalım dev goblin de makine bela almasın başıma. Ah be. Hepsi birleşsin dedim orada. Çok feci bir hata yaptık. Olsun, bundan dolayı maç vermeyiz. Önüne atacağını tahmin ettiğim için erken davrandım orada da. Çok güzel be. Kıvılcım işe yaradı. Tamam, bitti maç. <laughs> Kıvılcım vuracak hatta. Şaka gibi ama. Şöyle yapalım, şurayı tutalım da. Adam artık zaten tabii bıraktı. Yapacak bir şey yok. Güzel güzel. En azından telafisini aldık kaybettiğimiz maçın. Arkadaşlar bu hesapta dediğim gibi 2000-2200 arasında bırakacağım. Diğer hesapta kasabildiğim kadar kasacağım. Kraliyet Devi ve Köstebek desteleriyle. Deste bu. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.